Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet, Carl çıkartmıştım önceki videoda. Ben de şeyime kutuyu, özür dilerim, dayanamadım, açtım. Rico çıkmadı. Rico Brawl Pass'ta savaş kutusundan çıktı. Evet. Evet arkadaşlar, hemen Rico'mu göstereyim size. Arkadaşlar, dün videom geldi. Brawl Stars Carl çıktı. Kanalın adını değiştiremiyorum. Adam oluyor. O yüzden sıkıntı yapmazsanız güzel olur. Mr. Cat. Al sana ileri atış. Al sana bir tane daha ileri atış. Ya biz öldürüyoruz, onlar alıyor. Temizledik ya tüm yerleri. Herifler. Gazcı da gitti. <coughs> Evet arkadaşlar, böyle bir sesim var. Ama söylemedim, sürpriz olsun diye onda videosunu çekerim. Çok komik olur. Şimdi arkadaşlar, ama 4 gün kalmış. Evet. Bunda tek ya çift değil. Tek de görevim varmış. Görevlere bir bakalım. Arkadaşlar, sabah olduğu için kısık sesle konuşmam normal. Evet. Yeni görevleri 1 saat kalmış. Bir gelmedin sen de yeni görev. Evet. Şimdi bunu 6 maç sonra kazan. 10 maç, 10 maç, 10 maç. Neyse arkadaşlar. Games Pro'da. Arkadaşlar yorumlara yazın. Kar mı? Şey mi olsun? Profil resmim. Yoksa ya Rico mu? Söyleyin. Ben şimdi ilk Rico değildi. Carl yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Bull'la görevimiz var. Zaten tek görev onunla değil mi? Evet, tek görev onunla. Come again the Bull. Tek kişilikte bir şey beceremeyeceğim ama onda da görevim varmış. Oha mısın? Bir şeyler diyor. Arkadaşlar bu sefer diğer videomda gerçekten mega kutu gelirse mega kutu açılımı yapacağım. Gerçekten. Bu sefer size yalan atmayacağım. Benim bir şeyim bitti mi? Bu ne lan? Rosa, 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 Rosa. Hayır, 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 ama. Aman, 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 aman. Yok, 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 yok. Kaçma, kaçma, kaçma. Öyle de takıldı bul. Evet. Coming right the bull. Burada da. Evet. Güzel. O maç yapmam. Hani var lan görevim benim? Maçlardan Carl, evet, Carl. Evet arkadaşlar. Allah, bir dakika, bir dakika. Tekte görevim var, tamam. Birileriyle bir ya bu her şeyi biliyoruz biz ya. Arkadaşlar video yüklemem çok uzun sürüyor, o yüzden ben mesela dün akşam atmıştım videoyu. Hatta bugün sabah geldi. Evet. Evet. Gel lan buraya. Korkup kaçma. Ya gerizekalı. Lan git. Gitmiyor arkadaşlar, gördünüz.
4 jeton çok işime yaradı. Ya. Bu daha iyi ya. Evet arkadaşlar. Bu birazcık kısa bir video olacak. Çünkü yüklemesinin hızlı olmasını istiyorum. Arkadaşlar PSA2 Kanka kanalına ve Oyun ve Ben kanalına da abone olmayı unutmayın. Oyun ve Ben Tuana bir şeydi. Ona da baktım güzel videolar atıyor. Sci-Fi. Arkamdan da o geliyor. Alsam da bir işe yarayamayacak. Birbirine düşürmeye başladım. Al sen de bunları. Hayır. İkisi de öldü. Bulmakta. Evet arkadaşlar ikisi de öldü. Evet arkadaşlar demiştim Gamers Pro diye. Nasıl olmuş, güzel mi olmuş? Şimdi yuvarlak kanalında tek ya, tamam. Evet arkadaşlar ben Brawl Pass oynuyorum. Çünkü mega kutu açılımı yapacaktık. Size söylemiştim. Ben söylememi. Şuraya da arıyla neye girmiş? Anne içeride arı var. İçeride arı var. Hı, benim odada. Cebimde hatta. Hı? Hı. Evet. Arkadaşlar sinek miymiş? Kek. Gel buraya. Evet arkadaşlar. Keki de avlamak üzereyiz. Oo, kek gitti. Canımı da azaltıp gitti. Al sana Victor. Victor al. Victor, Victor. Hayır ona sıkma, ona sıkma. Ona sıkma. Ya ona sıkma. Ona sıkma gerizekalı. Lan Victor aldı onu da. Evet arkadaşlar. Sinek de at sineği. Çok büyük bir sinek. Orada bir tane Nita'mız var. Tamam. Nita pek bir işe yaramıyor ama şöyle toplarsa o da seviyesi 5 4. Yani Yok lan hiçbir şeymiş. Oo, 960 vuruyor. Ben o zaman pis kayısını da gönderdi. Canı yok ya. Benim beleş şeyden var. Ya gerizekalı neden kullanıyorum mor? Hep ben ortada kalıyorum ki. Sakin. Hep beşinci, hep beşinci olsun. Niye oynuyorlar? Bana oynuyorlar ya. Anlamıyorum. Evet, Brawl Pass benim 8. sezonunda ne var? Evet arkadaşlar, 30'a kadar gel Gale veriyor ama ben Brawl Pass'ı etkinleştirmediğim için Gale gelmeyecek. Üzgünüm. Gale gelmeyecek. Gale gelmiyor. Evet. Mega kutuya kadar gelsem mi? Biraz daha çekeyim ve videoya atayım. 10 dakika olmuş. Tamam. Kutuya da geleyim. Rumbaru, adurum barum barum baru, adurum barum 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 baru, adurum barum barum barum. Hayır, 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 hayır. Ona değil, hasar verme işte ona. Ama geliyorlar. Arada kaldım, yok. Arada kaldım. Hangisini oynasam o beni öldürüyor. Al sana ileri atış. Tamam arkadaşlar. Anladım ben. Arkadaşlar bugün videomun kısa olmasının iki sebebi var. Eşki suya gitsek mi? Yok, gitmeyek. Eşki suya gitmeyek. Ya bir neden var. Eşki suya gideceğiz. Yani gitmeyek dedim, gideceğiz. Gideceğiz arkadaşlar ve çok megabayt gidiyor. İnternet bitecek, modem patlayacak. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da son maçım. Bunu yenersem çok güzel olur. Rezil olduk bu video. Gerçekten rezil olduk. Rezil. Rezil rüsva etti. Çok kötü yerde. Çok kötü yerde. Bak arkamda adam var. El Primo'ymuş ama. Adama kaçıyorum. Orada da Jayz'den var. Bak Jayz ona hasar ver. Jayz. Ben Jayz'i şurada bir şöyle bir alabilir miyim? Yatsın o aşağı. Hayır. <gasps> Oldu mu? Hayır.
Rezil rüsvayız. Son şeyim dedim, ben bir tane daha oynarım ama. He. Ay ay. Burada ne oldu ya? Gaza mı öldüm ben? He he, gaza ölmüşümdür ya. Neyse. Sürekli kapatalım da bir şeyimiz yok yani. Ne oldu? Bu ne yani? Bu ne yani? Şu barları... Ya! Şu barları hiç sevmiyorum. Hep hile yapıyorlar ya. Hep hile, hep hile. Ne var ki? Ben de yaparım. Şey seçip. İşte bilirsiniz. O değil bu. Yine etkinlik soygun geldi. Sen de soygun oynayalım. Ve videoyu kapatayım. Çünkü yayınlayana kadar akşam olur ya. 5-6 saate yayınlıyor. Kasaya gidiyor. Oo. Renk var burada. Aa. Rezil de kötü. Ya. Abi ya. Hep süper enderim vardı. Bir tane bana bir tane efsanevi verse. Ben bu şeyi silersem Brawl Stars'ı bir daha yüklemem. Hakikaten diyorum ha. Onun şeyi kaçar. Tadı. Bu ne ya? Hep yüklesin yükle. Ya ama Jayzi sen de hep yüklesin yüklesin. Jayzi sen de ya. Bak geliyorlar geliyorlar. Olsun hile lan. Dur lan. Aa, bitirdiler. Bitiriyorlar lan. Kasası bitiyor. Al onu, al onu, alırsın. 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 Geliyoruz. Ama alamadı. Öldü. Yok kaçmış. Ulan bu yolda ölmek var. Dönmek yok demedik mi lan? Canı 8 alın daha şunu. Al. Ah, güzel. Bir sürü elmas.
Arkadaşlar soygunumuzda oynadık. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Yani like atıp abone olun yani. Niye abone olmuyorsunuz ki böyle kısa bir videoya? Bak. Buna 10 like gelirse 3 video. 100 like gelirse 6 video. 1000 like gelirse 20 video bir günde. Sonradan bu video 1 milyon ama olmayacak. 1 milyon abone gelirse her gün 1000 tane video atarım. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay. Bay bay bay.